Yırtabilir.
İhsaniye ilçesinde haşhaş ürünleri üzerine Ar-Ge ve inovatif lezzetler çalışmaları yapan bir işletme, usta şeflerle haşhaştan baklava çeşitleri üzerine denemeler yaptı. İşletme, Ayazeni köyüne açtığı kafe restoranda haşhaşlı baklava için workshop atölyesi kurdu. Midye ile havuç dilimi tarzına yakışan haşhaşlı baklava, Ekim ayında Afyonkarahisar'da düzenlenen 3. Uluslararası Turizm ve Lezzet Festivali'ne katılan tatlı ustaları, gurmeler ve katılımcıların beğenisini kazandı. Gastronomi şehrinin yeni lezzeti haşhaşlı baklavayı ülke geneline tanıtmaya amaçlayan firma, workshop atölyesinde işbirliği yürüttüğü Afyon Kocatepe Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümündeki öğrencilere de yapımını öğretiyor. İşletme Müdürü Süleyman Aşkın şunları aktardı.
Şu anda günümüzde inovasyon her bölüm için vazgeçilmez. Bugün gıda içinde, teknoloji içinde, eğitim içinde inovasyon, inovatif ürünler vazgeçilmez olarak karşımıza çıkıyor. Haşhaşla ilgili baklavalar, baklava olarak değil de daha çok tatlı olarak yapılan ürünleri karşımıza çıkıyordu bu köylerde, özellikle Afyon köylerinde. Biz bunu nasıl geliştirebiliriz, nasıl insanlara sunabiliriz, daha rahat tüketimini, ulaşımını insanlara hediye olarak gönderimi nasıl sağlayabiliriz? Bununla ilgili yaptığımız çalışmalar sonucu baklavaya haşhaşın yakıştığını, daha doğrusu haşhaşın her şeye yakışıyor ama bu şu anki tatlı olarak en rahat kullanımı olabilecek ürün olarak baklavayı gördük.
Haşhaş tamamen Afyonkarahisar'a özgü bir lezzet diyen Afyon Kocatepe Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim görevlisi Osman Kazancı şöyle devam etti.
Bunların daha yenilikçi yaklaşımlarla farklı ürünlere dönüştürülmesi ve bunların pazarlanması, bunların şehrin pazarlanmasında kullanılması çok çok önemli. Haşhaşlı baklava da buraya çok güzel oturmuş. Yani hem tanıtım aşamasında hem haşhaşın nerelerde kullanılabileceği konusunda. Çünkü biz haşhaşı evet biliyorduk ama işte çöreklerde biliyorduk ya da kahvaltılık ürünlerde biliyorduk. Haşhaşın böyle bir kullanım amacının ya da böyle bir kullanım alanının olduğunu da görmek bizim için çok çok önemli.
Şef Nevzat Kalkan da şöyle konuştu.
Biz bunu yaklaşık 6 ay önce falan adını bitkisinden almış olan Afyonkarahisar'ımızın haşhaşlı neler de yapabiliriz, inovatif çalışmalarında neler de geliştirebiliriz dediğimizde ilk aklımıza gelen haşhaşlı baklavaydı. Bunun için de yaklaşık bir 4,5 aydır falan biz bir uzun süredir çalışmalar yapıyoruz ve belli bir aşamaya geldiğimizi düşünüyoruz. Şu şekilde bir ürün, dağılabilen bir ürün. Özellikle sadece baklava için bunu geliştirdik ama sadece baklavada kullanmıyoruz tabii bunu. Bazı hamurların içerisinde de kullanıyoruz. Ama şu anda en iyi geliştirdiğimiz ürün bu.
Öğrencilerden Buse Özdil ve Büşra Cingöz de şunları söyledi.
Ben ilk duyduğumda çok ılımlı yaklaşmamıştım ama dördün üçüncüsü olması gerekiyor. Gastro Afyon'da tattık. Orada da standı vardı. Gayet hoşuma gitti. Lezzetli. Hatta Bayağı bayıldım, merak ettim ve sağ olsun Nevzat ustamız da bize böyle bir teklif sundu. Gelin dedi, sizlere yapılışını gösterelim, hem siz de deneyin dedi. Biz de bugün okulumuzdan arkadaşlarımızla geldik ve hem yapılışını yapacağız hem de göreceğiz. Tariflerini de aldık ustamızdan, sağ olsunlar.
İkisi de çok güzel ama haşhaşlı baklavanın yeri de ayrı. O da ayrı lezzetli. Ustamızla beraber yaptık. Sağ olsun bize öğretti her şeyi. Şimdi çıktı, tattık. Hiç beklemiyordum bu kadar lezzetli olacağını ama enfesti.
Duyamadık şöyle bir daha yiyeceğiz.